Halik bilmezse balik bilir. Ya balik malik ne demek acaba? Atalarımız neden böyle saçmalıyor bizim ya kafiye olsun diye?
Kardeş, hayırlı olsun tezgahın.
Eyvallah.
Bahsetmişlerdir herhalde sana.
Ha siz... Tabii abi tabii. Ya <laughs> biz bildiğin üniversite harcı ödemiş adamız. Haraç koyar mı bize ya? Buyur abicim. Hala öğrenim kredisi ödüyorum biliyor musun?
Ya çok merak ettim. Siz öyle kulağına ne fısıldadınız acaba Carlos'un?
Kim lan bu sarı? Sizi rahatsız mı ediyor yoksa?
Ya onlar ne rahatsız edeceğim? Onlar zaten ailecek rahatsız. <laughs>
Ne kıl adamsın lan sen?
Ya biz aylardır dövmüyoruz. Siz bakın on saniye dayanamadınız. Hayat abi git kendini daha fazla dövdürmeden.
Hayati abicim bak dükkanın önünü de kapatıyorsun. Balığın da hazır. Hadi abi.
Kardeş, kolay gelsin, hayırlı işler.
Eyvallah abicim, sağ olun size de.
Ulan karizmatik olsun diye şu ok işini başımıza siz sardınız. Bir türlü alışamadım.
Stres alıyor abi.
Senin ne stresin de var alıyor Cumali. Ulan, ulan bak gene ıskaladık. Oğlum ben kendimi durup durduk yerde kendimi başarısız hissettim diye mi getirdiniz lan bunu? He? Getir koy lan şuraya birini. Canlı hedef yapacağım.
Cumali abi, iki arkadaş geldi İtalya seyahati için.
Cumali, koysana oğlum birini şuraya. Birini getir şuraya, yemin ediyorum sinirimi senden alacağım, kafana kafana atacağım şunları.
Abi yumruk saatin geldi ondandır.
Mazlum, mazlum olayının aynısı. Şark Bülbülü, Şark Bülbülü filmi Kemal Sunal.
Tuncer bize de dalmasın bu adam, nasıl bir tip ya?
Koy lan şuraya birini!
Sen gel böyle.
Tuncer! Abi nereye götürüyorsunuz ya? Ben de geleyim. Abi beni de alın ya, ben de geleyim ya.
Sen gelmeden ayı bekle.
Gönderme yapıyorsun ama gitti Bahadır ya. Carlos Bahadır aldı.
Koy lan elmayı kafasına.
Abi insandan dert yapılır mı ya? Dert yapılır mı? Bahadır'ı dert yaptılar Carlos.
Amasya mı lan o?
Evet abi.
Versene bir tane yemelik. Ver. Siz niye geldiniz lan?
Abi gitmek istiyoruz biz. Geçen ana haberleri izliyorduk. Ee, insanları götürüyorlardı e, kaçak yollarla yurt dışına. Biz de dedik niye kaçmayak?
Beni nereden buldunuz oğlum?
İnternetten abi.
Manita mıyım ulan ben? İnternetten bulmuşmuş. Neyse. Hazır mısın gözlük? Ulan adamın suratında hiç korku ifadesi yok. Ne biçim herifsin lan sen? Korksana. Ulan titresene.
Ya ben psikolojik işkenceden haz aldığım için yapıyorum bunu. Ulan adam korkmuyor. Oğlum bak atacağım. Alnının çatına gelebilir. Korksana lan. Ya böyle de zevkli olmuyor ki anasını satayım. Cumali. Gel. Yanımdan geç bana omuz at. Ama özür dileme. Geç. Sen kime çarpıyorsun lan? He? Kime çarpıyorsun şerefsiz? Özür dile lan. Özür dile, özür dile.
Bahadır tamam geçti, Bahadır geçti, geçti. Al, al ısır şu elmadan kendine gel. İyiyiz biz, iyiyiz, iyiyiz.
Abi Melisa çayı, rahatlarsın biraz.
Oğlum Melisa yengenizi hatırlatıyor diye yasaklamamış mıydım ben bu çayı?
Papatya şey yapın, papat, papatya da şey iyi olur ya.
Siz şimdi İtalya'ya mı gitmek istiyorsunuz?
Kısmetse.
Var mı lan o kadar paranız?
Abi var paramız. Getirdik burada. Biz e, yarısı şimdi yarısı sonra geyiğini yapmayacağız. Hiç o klişeye girmeyeceğiz. Hepsi burada. İki tane İtalya uzat kardeş bizden de.
Koy. Haberci misiniz ulan siz? He? Gizli kamera mı var üzerinizde?
Yok abi. Çare, çaresiziz biz ya. Tek umudumuz İtalya.
Sivil misiniz lan siz? İyi sivilsiniz de biz mi sizi tanımadık?
İki tane insancılız biz.
Soyun.
Soyunalım mı?
Soyunun ulan! Hadi ikiniz de.
Abi telefon. Sopranogil Mehmet arıyor.
Alo. Mehmet. Ha. yirmi beş Nijeryalı mı? Hadi ya. Nijeryalı iş kalmadı elimde kardeş. Ama hafta içi gelir. Yeni tekne çıkaracağım. Afgan vereyim. Nasıl o zaman iş patlar? Böyle mi konuşmuştuk Mehmet? Ha? Oğlum bana daha elli tane Filipinli borcum var ödemedin.
Tuncer, pantolonu çıkarma sakın, çıkarma.
Ne yapacağız ya?
Çıkarın lan pantolonları.
Abi Faysal abimiz bitirsin. İzlemeye seviyor çünkü öyle şey yapalım. Telefon bitsin.
Çıkarın dedim ben.
Ulan sopranogiller mi kaldı lan? He? Sen kime güveniyorsun da benimle böyle konuşuyorsun? Kapat ulan, oraya geliyorum. Kapat. Yürüyün ulan. Sinirden hepinize sıkmadan gidip bitirelim şu işi.
Abi bunlar ne olacak?
Verin adresi. Yarın akşam barakaya gelsinler. Arkadan çıkalım, sivil olabilir. Çantayı alsanıza oğlum.
Yarın gece tekne kalkıyor.
Tamam abi.
At Kandemir abiye mesaj hadi.
Lokasyon atıyorum.
Tamam mı?
Tamam. Hadi tüyelim artık hadi.
Siz ne bekliyorsunuz lan? Daveti mi bekliyorsunuz? Geçin tekneye. Binin tekneye. Yürü.
Abi arkadaşı bekliyoruz biz, o gelsin öyle binelim ya. Ya abi bir saniye ya.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Ya vazgeçtik biz.
Buraya geldikten sonra olmaz o işler, hadi.
Binmeyeceğiz ama biz ya.
Hadi atmayayım şimdi sizi denize, hadi.
Birazdan binelim.
Bineceksin kardeşim, ya bineceksin ya öleceksin, hadi.
Tamam bir dakika tamam ya.
Vazgeçtik diyorum ya.
Hadi lan in aşağı.
Ya vazgeçtik.
Binmeyeceğiz ya. İstemiyoruz.
Konuşmayın lan fazla, hadi. Geç şuraya, in aşağı, in. Çek kafanı.
Tamam tamam.